Bir şey ben yapayım mı? Şerefsiz diyeyim.
Yap. Ne yapacaksın?
Böyle kameraya bakarak hani nasıl yapıyordu lan motovloggerlar? Böyle kameraya doğru bakıp bir şey...
Öyle bir şey mi yapıyorlar? <laughs> Ben niye bilmiyorum.
Ben izledim, gördüm.
Benim izlediklerim merhaba diyor, geçiyor direkt.
Senden özendim zaten motovlogger.
Oğlum bisikletlerin tekerlerine bakınca kendimi Rusya'da gibi hissediyorum. Lan şey böyle...
North Yankton, North Yankton. Biraz geri gelin agalar, geri geri. Şimdi okey, tamam, her şey tamam.
Zaman kısıtlı haberiniz olsun.
Bir saat 2.30'tu lan, doğru, neyse giremem. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün videonun adı ne? <laughs> Burayı zaten geçiş koyarım yine.
Kanka bak bana sormayın, ben o kadar uzun süredir evdeyim ki konuşmayı unuttum. Türkçeyi unuttum, yemin ediyorum ya.
Sen kimsin lan? <laughs>
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün videomuzda bisikletten nasıl itinayla düşersiniz onu göstereceğim. Yanımda Efe, Hamza ve Pusat var. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Sana gelmemiştim ya. <laughs> Sana gelmemiştim daha.
Başla başla.
<laughs>
Aynen boşver.
Tamam batırdık kamerayı.
Kanka vakit kısıtlı, boşver.
Batırdık.
Hadi gidelim gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle düşmeden başlarsak. Şuna bak ya, ne kadar rahatladım.
<laughs> ASMR.
Düşününce daha da rahatladım.
Videonun başına ASMR yazacağım. Bütün Japonlar videoya gelecek. <laughs> Oha, patinaj yapıyor ayağa kalkınca. <laughs> Falcon Drifter. <laughs> Gel sağ.
Gülmeden şunlardan.
Onlar nerede kaldı lan harbiden?
Arkada kanka biz kalmıyor onlar.
<laughs> Biz patinaj yapa yapa gidiyoruz. <laughs> Umarım gözükmüştür videoda. Bekleyen de gelsinler, ha geliyor. Sen önden geç.
Aha kalbim yani candan lastiklerim yansın.
Çok arkada kalma. Bunu koyacağım videoya. Umarım duyulmuştur, amin.
Tamam bir de.
Ya ağzım.
<laughs>
Saçma gitmek diye bir fikir mi yaptık sen?
Bilmiyorum.
Konuşmayı unutmuşum bak, cümlelerime bak.
Arkadaşlar bugün Eskişehir'de değiliz. Bugün North Yankton'dayız. Şuradan Michael çıkacak. Michael'ın mezarı burası. Patinaj vakti.
Veya şuralardan gitmeyin.
Yapma yapma.
Kanka kanka.
Geç geç.
Ya size arka lastiği gösteremiyorum. Keşke gösterebilsem arka lastiği. Çok manyak sarıyor. Şey gibi. GSX-R ya da R1'de birden gazı açınca olur gibi. Arka lastik öyle bir kayıyor ki anlatamıyorum. Şurada bir deneyelim. Aha evet, burada çok kayıyor ama burada yapmayacağım. Burada bayağı buz var. Riskli bir yer. Şuraya girelim de. Bizimkiler biraz arkada kaldı.
Şey gibi GTA'da hani yarışlar oluyor. GTA yaşıyor şu an. Arkadaşlar sizin oynadıklarınızı biz yaşıyoruz. Oo, çok sıçratıyor. Bayağı çamur var yerde. Bu demek oluyor ki çok araba geçmiş.
Ya öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah. Bak sen. Vay canına.
Ben şuradan bir kara geçeyim hemen. Kanka ayaklı da çık oğlum. Efe ayaklı da çık. <laughs> Ayaklı çık gidiyorum.
2 dakika beklemenizi rica ediyorum.
Bir gün bir hafta gibi geçiyor, inanamazsın.
First blood.
Video için.
Bende kamera var, bana ne?
Şeyler böyle A habere gider bu arkadaş böyle.
Adamın çamurluğu var, basıyor. Oo, Hamza gitti kanka. Evet. Gir sağ tarafa. <laughs> Gitmiyor.
Şuradan ölsek ne olur.
Uçacağız uçacağız. Bisiklet patinaja geliyor, gitmiyor. Çok değişik bir his. Araba geri dönüyor ya. Dayı adamdır. Bizi ıslatmamak için durdu orada.
Gidem Allah, Efe gel aşağıda anlat. Oğlum çok iyi. <laughs> Şu an harbi North Yankton'dayız. Evet beyler, yani bunu yaşamanız lazım. <laughs> Anlatılmaz, yaşanır gibi bir şey bu. Ama tabii ki de dengenizi koruyup dikkatli gitmeniz gerekli. Çünkü çok riskli. Bisiklete de hakim olmanız lazım. İlk bisikletinizi böyle kar olan bir yerde sürmeyin tabii ki. <laughs> Şey kurye bize bakıyor. Manyak lan bunlar dedi, adam gitti. Beyler düştüm. Ama bir şeyim yok. Gaza geldim bak, lastik izine bak. Virajı aldım gitti. Oğlum lan çekil oradan. Lan. <laughs> Dur dur dur, bırak bisikleti, bırak bisikleti, bırak.
Hayır hayır. Oğlum derindeyiz zaten.
Bırak.
<laughs>
Lan ne olacak, bisiklete çamur gelse bir şey olmaz, dur. Dur, kesecek, lastik patlayacak, buz var, dur. Titanic. <laughs>
Ya sen görmüyor musun lan, gözlüksüz gördüm.
Ben görmedim. Çok kötüydü oğlum.
Ben gördüm oğlum, döndüm hatta bak kenarından.
Ben görmedim. Adam geldi, bir baktım yer çatmış.
Bakayım.
Videonun başlığı belli oldu.
Asıl bunun neyi lan?
Bisikletim düşüyordu az daha pusat. Bir de adam bisikleti bırakmıyor anasını satayım. Ben gideyim bisiklet kalsın. Lastiğini patlatacak, çekiyor hala. Biri arkadan kaldırsın beyler, buz girmiş janta.
Geldim geldim.
Janta buz girmiş. Çıkarsanız onu. Kanka dur dur. Janttaki buzu çıkar.
Dişledim.
Zincire girmiş o.
Peki yatır. Tamam.
Tamam, temiz. Ay. Güvendesin. Güvendesin. <laughs> Nasıl bir histi?
Ama bir dahakine olmayabilirsin.
Karartma karartma. Kayar kayar. O burada gidince gider zaten.
Oğlum ne güzeldi lan.
Bisikletin kirli kalma imkanı yok.
Hacım Efe. Şuradan inerken
Atma atma. Gidince geçer o.
var ya
Beyler biz bir mola verelim. Ben de kaydı durdurayım burada. Bir su mu içelim. Bu adrenalin çok fazla. <laughs> Dur şu lastik izi bir daha göstermek istiyorum. İnsan gibi geliş, insan gibi geliyorum.
bizim ben şey yapalım.
Sonra burada kaymış bak, lastik ikiye çıkmış bak. Ön arka kaymış burada.
Benim olaya atacağım.
Toparlamışım sonra gittim orada.
Aç.
Bisiklet de yere düşmüş ya, bura oldum.
Kamerayı aç bak.
Açık kanka.
Tamam şu açıkta. Evet. Olay tam burada yaşandı.
<laughs>
Bisikletli gençler.
Yapsana haber. Montajda ben şuraya yazı mazı koyarım. Hadi.
Efe haber.
Evet arkadaşlar, olay tam burada gerçekleşti. Bisikletli gençler burada adrenalin için aşağı indiler. Tam bu yoldan doğru gelirken en öndeki, buraya bak kamera. <laughs> En öndeki arkadaş virajı, aynen.
O ben oluyorum. <laughs>
Virajı alamayıp buradan böylesine yanladı ve şu tarafta düşmüş bulundu. Ambulanslar yaralıyı kaldırdı. Şu anda hastane durumu yoğun. Bunu yapamayacağım yaparım.
Hep CHP'nin oyları ulan.
Telif atma.
Çek koysa.
Tamam, sen yap kapanışı.
Sokak
Ben mi yapayım?
Yap.
lambasında break dance yapıyor.
İstiyorsan yap.
Yapayım mı oğlum?
Tamam yap.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Belki sokak ışıklarında Fortnite dansı yapamadık ama
Konuşmayı unuttum.
Yapsın abi.
kanka YouTuber değilim. <laughs>
Dilini çaldılar bir anda adam.
Twitch'e gitseniz abi.
Evet beyler, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Filtre.